Sorularınızı gönderin. Size cevap verelim inşallah. Şimdi burada çok önemli bir konu var. Önemli konu nedir? Rukyeciler. Rukyeciler bu ara bayağı sapıtıp türemeye başladı. İçlerinde büyücüler hepsi var. Biz bunları 5 senedir, 6 senedir ifşa ediyoruz. Türkiye'de çok uzun zamanlardır bunu yapıyoruz. Bu nedenden dolayı çoğu ifşa olup ortaya çıkıp milletimiz de uyandığı için, ayıldığı için şimdi kendileri rukiye ilmine döndüler. Yani havvas rukiye, ondan sonra medyum rukiye, ondan sonra rukiye rukiye veya rukyeci izleyenler. Nitekim rukyeciler sizden kesinlikle cisim, isim, saç, tel, herhangi bir resim, bir şey alıp istemez. Bunu isteyemez, istemez. İsterse rukyeci değildir. Veya başınızın üzerinde kilit açmalar veya size kurşun dökmeler veya bilinmeyen şeyler yapmalar. Bunları yapmazlar. Rukyeci aynı zamanda size elektrik şok, bıçak, makas ile batırma, etme, iğneleme, yanlışlıkla oranıza buranıza dokanma ve gibi taleplerde bulunma yapmazlar. Kesinlikle bakım da yapmazlar. Yani isim normal rukyeci bunu yapmaz. Rukiye Kur'an ve sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. Sadece Kur'an-ı Kerim okunur. Mubah olan yol budur. Çünkü üçe ayrılmıştır. Sonra, nitekim burada mubah olan rukiye Kur'an ve sünnettir. Kur'an-ı Kerim'in okunması. Sünnetten tertipler, tedavilerin verilmesi. Nitekim zaman aşamasından ve senelerin tecrübesinden dolayı alimlerin, ulemaların, büyüklerin, hocalarımızın bırakmış olduğu bazı tecrübeler var. Bu tecrübelerden dolayı da yeni metodlar var. Bazı harici zihniyet kardeşlerimiz bunlara bidat diyor. Halbuki içinde herhangi bir şey yok. Yani herhangi bir nasıl diyor yani yaratma Allah'a mahsustur öyle demeyelim. Herhangi bir Kur'an ve sünnet ile alakalı veyahut da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bıraktığı hadisler, hükümler ve senetler vesaire ne varsa bunlarla alakası yok. Teknik yöntem değişmiştir. Atıyorum, örnek vereyim. Zeytinyağı yerine sadece su kullanması. Veya işte bazı kişilerin üzeyir tohumu kullanması, defne yaprağının kullanılması. Bunun gibi bitkisellerin karışımıyla banyoların yapılması. Çünkü geçmişte baktığımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler küvetleri yoktu. Küvetlerin içine şimdi Almanya'da yapılan, Avrupa'da yapılan tertipler var. Yapılamıyor. Küvet lazım. Bir nevi havuz usulü. So bunlar gibi yenileme, yeni şeyler getirildi. Ama bazı kardeşlerimiz bunun üzerinde bayağı sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Nitekim içinde şirk olmadığı sürece elhamdülillah hiçbir sorun yok. Bu kadar basit. Çünkü kişi fayda buluyorsa, şirk yoksa, Kur'an ve sünnet ile bir şey yapılıyorsa o zaman elhamdülillah bundan daha neyi isteyelim. Onun dışında diğerlerini dinlemeyin. Şimdi bir bacımız bize yazdı.
Bir kişi rukyeye gidiyor. Bu rukyede o kişiden saç kesilip örnek alınıyor. O saç orada yakılıyor. Ondan sonra suyun içine külü konuluyor ve ona içiriliyor. Bunun yanında da rukyeler yapıldığını ve okumalar yapılıyor. Şimdi aynı zamanda rukiye okumaları bittikten sonra bu hocalar onlara bir muska veriyor. Bu işlem kesinlikle caiz değil. Kesinlikle. Öncelikle saç kesilmesi, yakılması, alıp külü suya konulması, size içirilmesi bu Kur'an, sünnet, tertip, uygulama ile alakası yok. Bunu büyücüler yapar. Bu bir nevi ritüeldir. Bir nevi ritüel. Güya büyüyü büyüyle bozacaklar. Çünkü orada bir şey yapılıyor. Yapılan bir büyü var. Kur'an okusanız tamam anlayacağız. Kur'an ayetlerini suya okusanız anlayacağız. Ama saçı kesip yakıp üzerine bir şeyler okuyup sonra içine döküp ondan sonra bu tarz uygulamalar yapıp veya ona içirilmesi bu kesinlikle doğru bir şey değil. Biz buna büyücülerin yapmış olduğu aldatmacalardan biridir diyoruz. İkincisi aynı zamanda tılsım hazırlanıp korunma olarak ona veriliyor. Bu tılsımın içinde %100 kesinlikle bir cin bağlaması var. Muhtemelen yapmış oldukları havvas ilimleriyle bir cin görevli hüddam göğe bağlıyorlar. Bu hüddam da geliyor. Zaten musallat yoksa musallat oluyorlar. Varsa da daha fazla orada kalıyor. Sıkıntı bu. Ve bu işler daha da kötüleşecek. Yani daha büyük boyutlara gider. Kesinlikle şifa bulamaz. 2-3 hafta rahatlama olur. Ondan sonra rahatladığını hisseder. Ondan sonra tekrardan başlar. Ailesi de kim varsa yanında buna uyan eden götüren ki annesi babası ailesi götürüyor bu kızı, bu kardeşimizi. Onlar da musallatlanacak. Bundan kurtuluş yok. Biz size diyoruz bakın bunlar rukyeci değil. Rukiye 5-10 tane ayetin okunmasıdır. Bunu herkes yapabilir. Alın sokaktan 9 yaşında ihlaslı birini okusun. Daha da ihlaslıdır. Bütün hepimizden, herkesten tertemiz. Hiçbir sıkıntısı yok. Günah olmayan bir çocuk. Onun rukyesi bir fatihası belki de Allah Azze ve Celle katında hemen kabul olur. Onun için değerli kardeşlerim rukiye olayı itikat, akide ile, Allah'a tevekkül ile, Allah'a senin teslimatın ile, senin takvan ile. Çünkü Rabbimiz ne diyor? Biz takva sahibi kullarımızın mertebelerini arttırırız. Eğer takva yoksa, orada amel yoksa, amel üzerine okunmuyorsa şifa bulamazsınız. Nitekim rukyecilerin çoğu şimdi ne yapıyor? 300 lira, 500 lira seansı diyor. En az 5 seans diyor. Buna mecburiyet koyuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı tilavet ediniz, okuyunuz ama kesinlikle ücret koymayınız buyuruyor. Sonra ücret konulmaz ama para alınır. Biz bunu senelerdir tartıştık. Hiçbiri dinlemedi. Sonra ne oluyor? Allah katında amel olmuyor. Amel olmayan yerde şifa olmaz. Bu kadar basit. Onun için zaten bocalıyorlar, 5 seans 10 seans sıkıntı yaşıyorlar. 5 seans 10 seansta insanların 3000 5000 lira paralarını aldıktan sonra o kişiler ne oluyor? Rahatlama oluyor, kusma ama bir nevi işkence, bir nevi sıkıntıdan geçiyorlar. Zaten uygulama sıkıntılı. Bir de rukiyeyi yanlış algılamışsınız. Rukiyenin size yapmış oldukları reklamlar, videolar, gösterişler kesinlikle doğru değil. Rukiye her zaman tek başına okumayla hiçbir şey olmaz. Bazen zaman hiçbir şey olmaz. Ama rukiyenin esas özelliği, temeli nedir?
Bir kişinin üzerinde bir şey varsa o ortaya çıkar. Bundan kesinlikle %100 tespit teşhis var. Nazar, göz, haset, sihir, büyü, cin musallatı için okunacak ayetler sabittir. Birinin üzerine uzansın, karşınıza otursun aileniz. Felak, Nas surelerini okuyup üfleyin, okuyup üfleyin. O kişi esnemeye başlarsa, ağır esnemeler olursa, uyku hali tutarsa bu nazardır, hasettir, belli oluyor, görünüyor. Bunun da sünnetten uygulamaları var. Hacamatından tutun bir sürü tedavi yöntemi var. Direkt hemen hocalara sarılıyorsunuz. Hocalara sarıldığınızda hocalar size isim, anne adı, onu bunu yapıp bakınca size cin yolluyor. O cin geliyor. Bakıyor. Etrafınızda başka yoksa sizi sahipleniyor. Allah Azze ve Celle diyor ki Araf suresinde dikkat edin, onlar sizi sizin onları göremediğiniz yerden kabileleriyle izliyorlar. So bunlar sizi izliyor. Nitekim Müslüman cinler zaten bu işlemi yapmaz. Yani gidip birine tabi olup da ona hizmetkar olup da ondan sonra gidip de birinin evine gidip de ne var ne yok her şeyini söyleyip vesaire geri gelip fısıldamaz. Bu işlemler böyle olmuyor. Başka türlü olur eğer olacak olsaydı veya varsa. Bakım bakım uzaktan oradan buradan olmaz. Bunun hakkında da güzel bir hocamız var. Hem de İsmail Ağa cemaatinden onlara bağlı olan tarikat ehli güzel bir hoca açık açık anlatıyor. Çünkü senelerdir tarikatların içine giren, yanlış yapan bu havvasçılar, bu sıkıntılı insanlar hem tarikatları hem herkesin kökünü kazıyıp temelini tamamen tahrip ettiler İslam'ı. Şimdi kimin ne olduğu belli değil. Herkes ne yapıyor? Herkes tarikattan uzak oluyor. Ondan uzak oluyor, bundan uzak oluyor. Ama şöyle bir şey söyleyelim. Bu medreseler, bu tarikatların yerleri, dergahları, tekkeler kapanırsa var ya, dünya Allah bullak olur. Artık Allah'ın gazabını bekleyin. <laughs> Sonuçta nitekim ne olursa olsun içlerinde hatalı var. Ne olursa olsun hepimiz hatalıyız. Hatasız hiçbir kul, cemaat, insan dünyada şu anda yok. Bu dünyanın şu anda ahir zamanın bu konumu bu yani. Bundan başka bir kurtuluşumuz yok. Niye? Çünkü yaşadığımız zaman böyle. Her şeyimiz günah ve haram, her şeyin içine karışmış. Evine, yerinden, yolundan, evine, işine, otobüse, nereye gidersen git ya harama düşersin ya günaha. Hiçbir şey yapmazsan göz zinasına. Bu artık bu böyle olmuş. Şeyh Ahmet Didat, Allah ondan rahmet eylesin. Dünyaca ünlü, İncil'i, Tevrat'ı ve Kur'an'a hafız olan bir Pakistanlı, Güney Afrikalı Müslüman şeyhti. Şeyh Ahmet Didat. Onun şu anda öğrencisi Zakir Naik'tir, dünyaca ünlü. Bu insanlar dünyadaki bütün hocaları hepsini hodri meydan deyip her dinden çıkıp tebliğ ettiler. Karşılarında istedikleri İncil'den mi, Tevrat'tan mı, ayetten mi, Kur'an'dan mı ayet okuyarak onlara tebliğ ettiler. Ve ona sorulan soru şuydu. Bir ateist kız geldi. Biz dedi açık saçık geziyoruz. Siz dedi bu kadar Müslüman olduğunuzu savunup harama peki niye bakıyorsunuz?
O da dedi ki mübarek kızım dedi, ben bile dedi şeyh olduğum halde öyle bir giyiniyorsunuz ki dedi, gözün dedi kayması neredeyse imkansız. Bizi bile dedi günaha sokuyorsunuz. Ama dedi bunun vebali senin üzerine. Çünkü sen istersen gösterirsin, istersen göstermezsin. Bu senin özelindir, zinet. Onun için Allahu Teala diyor zinetlerinizi kapatın, koruyun, gösterin. O zaman gelin gösterin mübarekler. Bakalım banka hesaplarınızda neler var? Sakladığınız altınlar nerede? Yastık altı zinetlerinizi de gösterin. Göstermiyorsunuz değil mi? Çünkü çok seviyorsunuz. Onlar özeliniz. O zaman mübarek bu vücut da özeliniz. Sizin nahmahramınız, sizin özeliniz, sizin namusunuz, şerefiniz, her şeyiniz özeliniz. Tamam, insanoğlu güzeldir, yakışıklıdır, giyer, eder, çıkar, hoş güzel. Ama nereye kadar? Çünkü bir tane eşin olacak, bir tane kişiyle birlikte olabileceksin. Aynı zamanda 100 tane evin olsa, 100 tane araban olsa, 100 tane eşin